Merhaba sevgili yaylar, hoş geldiniz. İkinci yeni tarottasınız. Umarım iyisinizdir. Her şey olabildiğince yolundadır. Bakalım kartlar ne söyleyecek? Başlayalım. üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjiniz. Ardından dek desteğiyle ayrıntısına bakacağız. Bu bir genel açılım. Bütün yaylar için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen ay, Venüs burcunuza da bakabilirsiniz sevgili yaylar. Evet, şöyle aralardan aralardan başlayalım. Peki, birileri büyük ihtimalle siz e, isteğini, arzusunu frenlemeye çalışıyor. Nedir bu bilemiyorum ama bakacağız ayrıntısına. Kapı kartımız Tılsım Kralı. Nedir kapı kartı? Takip edenler biliyor artık. Hepsine çıkan enerji. E, kararlısınız yolunuza gitmeye, planlı, programlı gitmeye, e, önün arkasını düşünerek hareket etmeye, acil karar vermemeye, olgun bir enerjidir. Ben her şeye hakimim enerjisidir. E, maddi anlamda da aslında doymuş bir enerjidir. Sizin enerjinizle başlayacağım. Yakın geçmiş, şu anki durum ve şurası da sizin enerjiniz olarak ayırdım. Şurada anlatacaklarım siz ya da hayatınızdaki kişi ya da kişilerin enerjisi olabilir. O yüzden burayı ayır, ayırdım. Ee, şimdi orada değnek kralı ve savaş arabası var. Altında hemen asılı adam. Şimdi savaş arabasıyla siz değnek kralını bir araya getirirseniz buralar yanıyor demektir. Yani büyük bir arzu, büyük bir tutku, büyük bir heves, istek, bir şeyi başlatma. Seyahat isteği olabilir. Bu birileriyle aradaki mesafeyi kapatma olabilir. Ama e, bilerek ya da bilmeyerek, isteyerek ya da istemeyerek o enerjiye bir fren koyma söz konusu. Çekiniyor olabilirsiniz. Atağa geçmekten, ani karar vermekten, heveslerinizin belki peşinden gidip bu kez e, bir kere, bir kere daha yanılmaktan. Peki, şimdi gelelim yakın geçmişe. Şeytan, kupa onlusu, imparator. Şu anki durum adalet, yıkılan kule, güç. Şu anki durumda üç tane büyük arkana aldınız. Bir büyük arkana burada, bir tane burada, bir tane de burada. İki tane, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on kartın dokuz dokuz <laughs> kartın yedi tanesi büyük arkana. Wow. Bu ne demek? Hayatınızda büyük değişimler oluyor demek arkadaşlar. Neyse.
söyleyecek çok şey var. Dilim takılıyor. Bütün açılımlarda bu böyle olmaz. De- kanalı takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Bu enerjidir. Sizin enerjiniz, işte yay burçlarının enerjisi veya şu an havadaki enerji. Bilemiyorum. Ama sakinleşip her şeyi böyle tık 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 anlatmaya çalışacağım. Bazen bazı burçlarda oluyor. Bu yaylara özgü bir şey değil. Şu anki enerjimizle alakalı. Ee, yakın geçmiş siz ya da hayatınızdaki kişi ya da kişiler e, büyük bir potansiyele ket vurmuşa benziyor. Bunu da e, toksikleyerek yapmış olabilir, e, zehirleyerek yapmış olabilir. Ne demek toksiklemek, zehirlemek? Her şey. Yani insan kendisini de toksikler. Karamsar düşünerek ket vurabilirsiniz bir şeye. Ortada koca bir potansiyel ama buna e, patron ağırlığını koyarak e, astım astım kestik, kestim kestik diyerek e, engel çıkarmış olabilir ya da başka birileri, üçüncü bir kişinin müdahalesi vesaire de olabilir. Bilemiyorum, kendinize göre yorumlayın. Ama orada belli ki öyle bir hayal varsa bile onun önüne geçilmiş. Gelelim şu anki duruma. Denge, e, haksızlık yapmama, kendine haksızlık yapmama, hayatındaki kişilere haksızlık yapmama, e, değişime direnç, değişime direnç olarak yorumluyorum. Çünkü bir huzur ortamı içerisinde olduğunu düşünüyorsa birileri bunu bozmak istemiyordur. Bir evlilikse, evlilik huzurlu mudur değil midir bilmiyorum ama onunla alakalı olarak karar vermekte ya da onunla alakalı böyle bir sahiplenme enerjisi de olabilir. Hadi başlayalım, sizin kadar merak ediyorum. Şeytan kartı neden orada? Kılıç Kraliçesi, Tılsım İkilisi ve Tılsım Kraliçesi. İki tane kraliçenin ortasında tılsım ikilisi. İki feminen enerjinin arasında kalınmışa benziyor. Şöyle olabilir, bu hakikaten iki tane feminen enerjinin tercih edilmesi gibi bir durum olmayabilir de birilerinin kendi içerisinde fikri ayrılığa düşmüş olması olabilir. Ama gelin görün ki orada bir kupa kraliçesi yok. Yani duygularla alakalı bir şey değil. Tılsım kralının eşdeğer olması bakımından tılsım kraliçesinin çıkmasını önemsiyorum. Ama bir taraftan da her şeyi e, mantıklı hale getirmeyi amaç edinmiş bir başka kraliçe var. İşte bu ikisinin arasında kararsız kalmak şeytan enerjisini getiriyor. Yani işin içerisinden çıkma, çıkamama, kendini bağlanmış hissetme. Neydi o konu bilemiyoruz. İlerleyen safhada göreceğiz. Kupa onlusu, tılsım dokuzlusu, kupa altılısı ve tılsım beşlisi. İki tane tılsım enerjisi ve iki tane kupa enerjisi. Şimdi kupalar burada biraz konuşuyor. Çok temiz, çok um, naif bir enerji var orada. Kupa onlusu ve kupa altılısı. Ruh eşi e, intibası uyandıran iki kişinin bir araya gelmesi hakikaten de e, arzuladıkları aslında. İkisinin de ayrı ayrı hayal ettikleri bir e, yuva panoraması var orada.
Gelin görün ki taraflardan biri e, biraz özgürlüğünü ön plana çıkarıyor olabilir. Yani ben şu an rahatım, ne gerek var ki yani ikinci bir kişiyi alıp hayal kırıklığına uğrama korkusu olabilir. Yani biraz özgüven eksikliği var orada, sözün özü. İmparatora şimdi bakalım. Ben imparatorun, değnek kralının ve tılsım kralının aynı kişi olduğunu düşünüyorum. Oo, çok güzel. Güzel. Yani beni aslında destekleyen bir şey var. Şimdi bunlar tabiat olarak aynıdır. Ateş enerjisidir. Değnek kralının diğer yarısı geldi. Değnek kraliçesi geldi. Birçok bakımdan aslında uyuşan, uyuşan bir çift var ortada. Tılsım kralı, tılsım kraliçesi. Değnek kralı, değnek kraliçesi. Bunlar güzel birliktelikler. Galiba bu astım astı kestim kestik, hani ben kararımı verdim, bundan bir şey çıkmaz. Yani peşin hükümlü biri diyelim ona biz. Astım astı kestim kestikten ziyade. Peşin hükümlü kişinin biraz bu enerjisini terk etmesi söz konusu. Çünkü içten içe ya da dıştan dışa değnek kraliçesine doğru büyük bir çekim duyuyor. Ve kupa onlusu tekrar geldi. Orada bir potansiyel var. Galiba onun da farkında. Yakın geçmiş, dünün enerjisi, geçen haftanın enerjisi, beş yıl öncesinin enerjisi. Kendinize göre yorumlayın. Gelelim şimdi adalet kartına. Şu anki enerjim. Güzel. Tılsım altılısı, dünya ve budala kartı. Hem adalet hem tılsım altılısı bir arada gelirse eşit şekilde hissediyoruz. Seninle yaşadıklarımız karşılıklı. Arada bir flört var, yok. İki kişi birbirinden haberdar büyük ihtimalle. Ee, bir döngünün kapanıp yeni bir döngünün başlaması söz konusu. Birileri risk alacak. Bu da büyük ihtimalle imparator, tılsım kralı ve değnek kralı kimse o. Peki bu kral, e, bu imparator neyden çekiniyor? Şimdi yıkılan kuleye bir bakalım. Bu kral hızlılık ve yavaşlılık arasında. Bu kral, e, kral işlerin usulüne göre gidip gitmeyeceğinden endişe duyuyor. Um, ve saygıda kusur etmek istemiyor aslında. Biraz ciddi ilişkiden kaçınma olabilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. E, ciddi ilişkiden kaçınma ne demek? Yani şimdi evet çekiliyorum sana, flört edelim de evet ama bir evlilik, evliliğe karşı bir şey olabilir, antipatisi olabilir. Kötü evlilikler geçirdiyse, ağzı yandıysa bilemem. Gelelim şimdi güç kartına. Tılsım kralı, değnek şövalyesi ve tılsım şövalyesi. Ee, kral müthiş çekim duyuyor. O çekimi belli ki bastırıyor. Mantıklı hareket etmek istiyor. Karşı tarafını üzmemek adına bu tavrı takınıyor olabilir. Yani böyle bir gel, gel geç enerji içerisinde ise yani karşı tarafa bu Ee, daha ciddi bir imaj vermeliyim gibi okudum ben orayı. Gelelim şimdi sizin kendi enerjinize. Değnek kralı, Tılsım dörtlüsü, imparatoriçe ve ay kartı. Wow, bu kral imparatoriçeye çekiliyormuş. Çok açık ve net. Ama nasıl yürütürüm, ne yaparım bir belirsizlik var. Orada bir flu bir durum var kendisi açısından. Aradığı bütün cevapları bulmuşa, bulmamışa ya da bulamamışa benziyor diyelim. Savaş arabasına şimdi gelelim. Kupa dörtlüsü, değnek dörtlüsü ve imparator. İmparator çıktı. Ben aynı kişi olduklarını söylemiştim ya ben. Ben aynı kişi olduklarını söylemiştim ya. Cümleye bak, kötü oldu. Kusura bakmayın. Ee, iki kişinin muazzam şekilde o kupa onlusu hayalini gerçekleştirebileceği bir birliktelik söz konusu. Değnek dörtlüsü zaten buna onay veriyor. Ama öncelikle o imparatorun o peşin hükümlülüğünü kaldırıp o duygusal anlamdaki e, cimriliğini, duygusal cimriliğini aşması gerekiyor. Asılı adam, kupa ikilisi, kupa kraliçesi ve değnek prensi. Geldi işte kupa kraliçesi. Üç tane kraliçeden bir tanesi. Şurada konuşmuştuk. Geldi. Müthiş bir potansiyel. Yani iki ruh eşi olan iki kişi. Ya kupa ikilisi geldi. Büyük bir şefkat, büyük bir iyileşme ve heyecan. Ee, küçük adımlarla başlama söz konusu. Bakın hem değnek şövalyesi geldi, hem değnek kralı geldi, hem değnek prensi ve bunlar büyükten küçüğe doğru indi. Bana kalırsa bu imparator, kral, e, meskülen taraf enerjisini azaltarak, yani birdenbire çok güçlü şekilde değil de ufak adımlarla bu ilişkiye göz kırpıyora benziyor. Tılsım Kralı'na bakalım. Hem hepsinin bir özeti hem de potansiyeli konuşalım ve bitirelim sevgili yaylar. Tılsım Prensi, Azize ve Kılıçası. Hadi konuşun. İnsanlar birbiriyle konuşa konuşa anlaşır. Burada konuşulursa, bazı şeyler açığa çıkarsa kraliçe belki de kralına kavuşacaktır. Kupa bu sefer. Benden bu kadar. Sevgiler, yorum bırakın, beğenin, paylaşın, abone olun. Ee, teşekkür butonuna basın. Bay bay.